Selamlar herkese arkadaşlar. Salı günündeyiz. Piyasa hızlı açıldı. Borsada ne oluyor? Çok kısa hap şeklinde, çok da sıkmadan güzel bir videoyla ne olduğunu anlatmaya çalışacağım sizlere. Şimdi tüyocular, tavancılar iş başındaysa dikkat ve tabii ki Kutsal Endeks Banka. Şimdi davul da birilerinin elinde, tokmak da birilerinin elinde, sığ piyasada içeride kendileri çalıp kendileri oynuyorlar ve insanları da canlı tutmaya, içeride ralliye kısa vadede inandırmaya çalışıyorlar. O yüzden buralara dikkat, dikkat, dikkat. Endeks ne demiştik geçen yayınlarımızda? 11 binlerin de üzerine gidebilir. Sorun değil. Hatta teknik olarak 11.560'lara falan gitme ihtimali de var. Buraları devam ettirip kırarsa ve hatta devam ederse 12.050, 12.100'ü de görebilir. Fakat endeks başka, hisseler başka. Endeks rekor kırıyor. Bankacılık endeksi önceki gördüğü zirveyi birebir test etti. Oradan geri döndü ve şu anda endekste 100 hisseden 50'si negatif. Şimdi bunu anlatmaya çalışıyorum sürekli. O yüzden değişen bir şey yok. Ne haber akışlarında değişen bir şey var, ne bir borsaya ilave para girişinde anlamlı bir şey var. Dolayısıyla süreci böyle devam ettiriyorlar. Peki bu süreci nasıl tanımlayabiliriz sizlere? Borsayı canlı, kuru düşük tut. Asıl amaç kısa vadede yabancı değil yerlinin döviz cinsi varlıkları. Zaten o hani rezervler toplanıyor vesaire, yerli TL'ye geçiyor, faize geçiyor vesaire, bunları konuşuyoruz ya, borsaya geçiyor. İşte asıl amaç bu. Peki yabancı? Evet, yabancıya tabii ki daha güzel bir paket olacak. Kur, faiz, borsa tarafı. Onları hep konuştuk. Daha önceki yayınlarımda da anlattım. Buraya ilerleyen bir süreç olacak. Bu bir hep söylediğimiz gibi, birkaç videodur anlattığımız gibi sektör sektör, hisse hisse dönülen ama rally olmayan bir yükseliş süreci. Endekse odaklanıp hisseleri gözden kaçırmamak lazım. Hisselerin önemli bölümünde anlamlı hareketler yine yok ve tamamen anlattığım gibi bir şekilde içeride canlı ve rally beklentisiyle tutulmaya çalışılan bir yatırımcı var. Bu ne demek? Bu şu demek arkadaşlar. Biraz daha sürece yayılacak. Bu TL geçiş stratejisi desteklenmek için borsa bu şekilde kullanılacak. Kur, evet, ufak ufak hareketler var. 33'ün üstündeyiz. 33.08, 09'lardayız. Orada bu ay içerisinde özellikle neler olacağını veya bu ayın devamında neler olacağını izleyeceğiz ve gerekli zeminlerin oluşturulmasını haber akışlarıyla da bekleyeceğiz. Trump sonrası özellikle küresel tarafta da ve bizim de içeride birilerinin de işine geldiği gibi pazarlanan bu piyasa rallisi hikayesi biraz küçük yatırımcıya zarar verebilecek bir hikaye olabilir kısa vadede. Onun altını çizelim.
Elbette ki öyle şirketlerimiz öyle güzel yerlerdeki alım fırsatları veriyor. Endeks rekor kırarken onlar alım fırsatı veriyor. Ama bu endeks yukarı giderken bu yapı oluşuyorsa, endekste bir çözülme olursa daha sıkıntılı süreçler kısa vadede önümüzde olabilir. Dediğimiz gibi dengeli bir portföyle hareket eden, hep uyarıyorum. Aynı şeyi bilerek söylüyorum. Bakın bir takım tüyocular bu tarz yeşil piyasa günlerinde zihninizi bulandırıp tavan tavan gidecek hisseler paylaşacaklar. Endeksle ilgili çok daha büyük hedefler verecekler. Rally beklentisi yaratacaklar. Ama geçen hafta neydi? Bu hafta ne oldu? Arada ne değişti de bunlar oluyor? Havuza giren yeni paralar var mı? Bunların hepsini görmek lazım. Hayal etmek güzeldir ama gerçeklerden kopmamak şartıyla. Bunu dün Twitter'da da Instagram'da da bir küçük küçük videoyla paylaştım. Evet, hayal edeceğiz. Türkiye'de borsa çok daha iyi yere gidecek ama süreç olduğunu bileceğiz ve alternatif varlık koyacağız. Mesela size uzun zamandır park edilecek yerler olarak altın S1, GMSTR'den bahsediyordum. Altın S1'in geldiği nokta 25.60'lara geldi. 24'lerin de altına gelmişken buralara geldi. GMSTR 192-193'lere düşmüştü. 210-211'leri test etti. Şimdi 206-207 bandında hareket ediyor. En azından bu arada bir miktar kazanç sağladı yatırımcısına, bunu söyleyebiliriz. Ama orada da şimdi geldiğimiz nokta özellikle altın S1'de ufak belki bir dinlenme seviyesi olabilir bu 25-60'lar. Üzerinde kalırsa devam etme olasılığı var. Ama bir soluklanma seviyesi de olabilir şu an itibariyle. Burada işte dengeli olarak hareket edenler düşüşlerde, bakın bu mesela bizlerde iyi şirketlerin düştüğünü gördüğümüzde aslında alternatif ilerlediğimiz için keyif alıyoruz. Hisse senedimizde olduğu için yükseldiğinde eğer oralardaysak bu da keyif veriyor. Dolayısıyla piyasa seni manipüle edemiyor, yönetemiyor. Temel anlatmaya çalıştığımız finansal okuryazarlık açısından bu. Şimdi bu tarz yayınlar yaptığımızda troller girip saldırabilirler. Hiç sorun değil. Ben burada küçük yatırımcının para kaybetmemesi için bildiğim doğruları net bir şekilde ifade etmeye devam edeceğim. Burada temel amaç, hep söylediğim şeyi unutmayın. Kolay kazanmıyorsunuz, kolay kaybetmeyin. Tüyocuların peşinden koşmuyoruz. Bu son derece önemli bir şey ve piyasada hiçbir zaman fırsat bitmiyor. Bunu da bilmemiz lazım. O yüzden bu anlattıklarımı bu minvalde değerlendirirseniz ve X-Bank'ın yani bankacılık endeksinin nelere kadir olduğunu ve nasıl endeksi hala dizayn etme noktasında kullanıldığını da hepiniz zaten gözlemliyorsunuz. Birçok kişinin portföyündeki hisse yapısı ve endeksin geldiği noktanın birbiriyle gerçekten kopuk olduğunu, Merkez Bankası yöneticilerinin tabiriyle linklerin çok fazlasıyla kopmuş olduğunu gözlemliyoruz. Bu linklerin bağlanacağı zamanlar gelecek ama rüzgara kapılmadan ve gerçeklerden kopmadan izlemekte fayda olduğunu düşünüyorum. Ekstra haber akışları olursa veya diğer konularla, gündemlerle alakalı bir yayın yapacak olursak zaten buradan tekrar paylaşacağız. Yorumlarınız, beğenileriniz önemli ve bununla birlikte sosyal medyada da Instagram ve Twitter'da Emre Sirin 82 adreslerini takip edebilirsiniz. Bol kazançlı, çok güzel, sağlıklı, mutlu, huzurlu güzel bir hafta diliyorum. Görüşmek üzere.